Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle tekrardan adını söyleyemediğim değişik bir oyun oynuyoruz. Bilmediğim hatta adını. C ile başlıyor. Chibi Dolls mu duyar? Nedir? Öyle bir oyun. Şimdi burada bir tane karakter tasarlıyorsunuz arkadaşlar. Zaten bu oyunu çoğunuz biliyor. Ben hemen başlayayım. Ten rengimiz böyle kalabilir. Tatlı bir çocuk yapalım biz. Şöyle uzun çoraplı olsun. Hatta durun, ben çok değişik bir çocuk yapacağım. Ben bir ara bunu yapmıştım. Ama yine yapayım sizlerin karşısında. Şöyle bir şey mi alsam yoksa şöyle bir şey mi? Bir dakika, ona sonra bakalım. İlk şuradan bir tane elbise seçelim. Aşağılardan veya şuradan seçelim. Ben buradaki elbiseleri daha çok seviyorum. Mesela şunu alalım. Altlara şuradan alttan bunu şunu giyelim. Durun, şöyle uzun eteklerde onun kimse var mı? Yokmuş. Peki. O zaman şöyle bir şey yapalım. Çoraplara girelim. Buradan bu mu iyi olur sizce, bu mu? Bence bu. Çocuğumuzun daha yüzü suratı yok. Durun. Biraz da yüz surat falan yapalım. Mavi gözlü. Yok ya da yeşil gözlü olsun. Benim gözlerim yeşil arkadaşlar. Yeşil göz rengi var mı? Doğru düzgün yeşil. Şu varmış da bu da biraz kızgın bakıyor. Biz yine mavi yapalım. Aa, seçelim. Şu güzel. Bu küçülüp büyüyen ağzım olsun. Şimdi saçları da çok önemli. Allah, kapattım, durun. Saçları nasıl bir şey yapalım? Şöyle bir şey olsa acaba hoş olur mu diyeceğim. Durun, ben bari ilk kahküllere bakayım. İlk kahküllerden şöyle bir saç veya şöyle. Bu daha mı hoş? Örgülü bir şey var mı? Tamam, bu kalsın. Şöyle açık pembe. Tamam. Hoş oldu bence ya.
Başka yapmam gereken bir şey kaldı mı ki? Bence tamam. Evet arkadaşlar, reklam geldi, özür dilerim. Arkadaşlar bakın. Ben bundan bir tane şöyle yaptım. Bir dakika ya, biz bunu yanlış mı yapmışız? Aynen arkadaşlar, durun. Bir daha bir yapalım. Bir daha yapalım. O çocuğu ben bir daha yapacağım. Şimdi hemen ilk önce altına çorap alalım. Hemen. Şu beyaz çoraptan alalım. Sonra ayakkabı da seçelim buna. Ayakkabıyı unuttuk. Aha şöyle bir şey. Durun, ceket de seçelim. Ceket, çok hızlı ilerliyoruz. Evet. Çok hızlı, çok hızlı, çok hızlı. Ceket de zaten şunu alıyoruz hep. Ay, bir dakika sildim. Tamam. Şuradan da bir tane şöyle bir şey mi alsak? Evet, bu önceki gibi bu olur. Sonra şuradan buna bir uygun çanta var mı? Bunun modeline. Veya bunun modeli kanat var mı? Bunun modeli etek yok. Model dediğimde hani bunların hepsi sanki bir birleşik parça gibi ya, öyle. O zaman yine mavi gözlü şöyle tatlış bir şey olsun istiyorum. Fakat yapabileceğim mi? Saçı yine şöyle bir şey olsun. Şöyle azıcık daha mı açsak saç rengini, mor mu yapsak? Çok açık bir mor mu? Mavi mi? Tamam, oldu bence. Yok, olmadı mı? Oldu mu? Şuraya bir girelim. Şu pembe patlak bir pembe oldu mu? Şöyle su yeşili bir renk var ama. Tamam böyle bir şey. Şöyle siyaha kaçan renkler. Tamam, böyle bir şey.
Oldu.
Kamp için aradığın her şey Trend.
İkide bir reklam geliyor arkadaşlar. Özür diliyorum. Ay benim de çok yakın. <laughs> Bir saniye. Evet, bakıyoruz hemen güzel bir çocuk yapabilmiş miyiz? Bakıyoruz. Evet, şeker bir şey olmuş. Bir dakika. Şöyle bir... Aslında bu daha tatlı değil mi? Evet, daha tatlı. Ortadaki en tatlısı. Ay şunun terliklerini ben nereden bulmuştum? Çok tatlı. Bakar mısınız? Durun size göstereyim. Bakın şu iki terlik. Çok tatlı. Arkadaşlar bu arka plan mı kalsın? Yoksa şu olsun mu? İşte şu böyle bir şeymiş. Bu mesela böyle bir şeymiş. Bu kalsın mı isterseniz? İsterseniz bu kalabilir. Yorumları bekliyorum. Siz yorumlarınızı belirtene kadar ben yine şöyle şöyle mi şöyle şöyle böyle bir şey kalsın. Ya da beyaz mı kalsa, durun bakayım. Beyaz. Yok ya. Çoğunluğun kıyafette beyaz ya, beyaz kalmasın. Mor olsun. Evet, güzel. Şimdi arkadaşlar bir tane inek yapalım mı inek? İnek dediğim yanlış anlamayın da. İşte şöyle bir inek. Bildiğiniz bir inek yani. Bir saniye. Evet, hadi inek yapalım. Teni beyaz olacak inek için. Tam beyaz bir ten var mı? Bu ten beyazdı bence. Tam beyaz bu değil mi? Aslında biraz çok beyaz ten. Tam beyaz değil de neyse boş verin. Şimdi arkadaşlar bizim şuradan bir tane tulum almamız lazım. Tulumlar nerede? Şurada tulum da oluyor yanlış hatırlamıyorsam. Evet, burada tulum da oluyor ama şuradan da bakacağım. Yok, burada ceketler var. Burada tulumlar. Yok ya, ben inek yapmayacağım. Durun şu teni düzelteyim. Benim aklımda perili bir şey var. Perili. Teni normal yapayım.
Hiç iyi şey tam bakmadan karar vermemeliyiz. Tamam. Şunu mu alsak? Evet, bu daha güzel oldu. Zaten şuralarında da şöyle ama isterseniz şu pembeyi ve şu pembeyi de deneyelim dün. Yok, bu hiç hoş olmadı. Evet, bu güzel oldu. Bu kalsın. Ayakkabı bakalım. Şunu alalım. Etekten bakın bu da böyle şeymiş. O yaptığımız gibiymiş. Birleşik şeyleri varmış bunda. Şimdi bunun başka neyi olabilir ki? Öncekinin üstü altı ceketi falan da vardı. Bunun sanırım sadece bu kadar şeyi var. Yani klasik. Saçımızdan ben daha çok kısa saç seviyorum arkadaşlar. O yüzden ilk buralara bakıyorum. Sarı mı yapsak? Tamam ya, bu şık oldu bence. Hatta çok şık oldu. Şuradan çantalardan bir şey bakalım. Ay yani aksesuarlarmış burada. Heh, şu var. Tamam, bu oldu. Kolyelerden buna uygun var mı? Var. Kalpli kolye. Çok şık olmadı mı? Bence çok şık oldu ama videomuz da bayağı uzun oldu. Burada bitirsek mi arkadaşlar? Hadi bence bitirelim. Daha bir şey var mı kontrol edelim. Çantalar. Yok, çanta yokmuş bunun çantası. Kolyelerden zaten var. Eteklerden, ayakkabılardan da zaten giydirdik. Şöyle tulumlardan yok. Elbiselerden yok. Yani tulumlardan da bu var sadece. Sonra yine bir tulum var burada. Zaten burada bu var. Aa, şu da Güzelmiş kız. Neyse. Burada ona uygun bir şey. Hayır. Yok. Burada zaten şunu seçtik. Yok. Göz rengi için. Yok. Kaşlar için. Yok. Saçı için. Yok. Şu yok. Evet, karakterimiz de zaten bitmiş bulunmakta. Şöyle yine gelmiş.
Kamp için aradığın her şey Trendyol'da.
Allah, özür dilerim. Tamam.
Kamp
Evet, tekrardan ama tekrardan reklam geldiği için özür dilerim. Evet. Çıktık. Evet, kızımıza bakalım. Çok şık bir şey oldu. Her neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz da bu kadar. Gider misin? Bugünkü videomuz da bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve like atmayı unutmayın ve bay bay.